Küçük Ayı. Sıcacık bir inde bir kış günü doğdum. Karlı soğuk aylar boyunca hep uyudum. Baharın gelmesini bekliyordum. Yanında zıp zıp zıplayıp annemi uyandırdım. Haydi uyan anneciğim, dışarıya çıkalım. Işıl ışıl güneşin altında ne kadar da güzeldi orman. Pençelerimi daldırdım mis gibi otlara. Kıkırdadım mutluluktan. Rengarenkli çiçekler, ağaçlar başını göğe dikmişti. Yakalamaya çalıştım yanımdan geçen kelebeği. Anneciğim toprağı nasıl kazacağımı öğretti. Eliyle koymuş gibi buluverdi leziz böcekleri ve kökleri. Bir ağacın dalını yakalayıp çekti. Uzanıp ham yaptım körpecik filizleri. Sohbet ettim bilge baykuşla. Gülüşü ciyaklama gibiydi. Kocaman bir geyikle tanıştım ama konuşmak istemedi. Küçük bir kızıl tilki gördüm. Beni oyuna davet etti. Merhaba dedim bütün kuşlara ama hepsi bir anda uçup gitti. Sonunda vardık bir vadiye. Suları coşkun bir akarsuya. Baka kaldım etrafımdaki yüzlerce ayıya. Anneciğim, suya girebilir miyim? Koşup oynamayı çok isterim. Tabii küçüğüm deyip gülümsedi. Ama çok uzaklaşmamaya dikkat etmelisin. Büyük ayılara özendim. Kendi başıma balık tutmak istedim. Ama kayınca ayağım kendimi suda buluverdim. Tırmandım hemen kıyıya. Kürküm sırılsıklam olmuştu ama üzülme dedi annem. Büyüyünce çocuk oyuncağı gibi gelecek bunlar sana. Doyurunca karnımızı balıkla tekrar döndük ağaçların altına. Arılarla dolu bir kovan çarptı gözüme ama boyum yetmedi o kadar yükseğe. Yaz geldi çattı. Büyüdüm ben de gitgide. Sonra bir gün uzanıverdim kovana. Artık kavuşmuştum o altın gibi bala. Merhaba dedi tilki. Görmeyeli boyatmışsın sanki. Evet dedim gülümseyerek. Artık küçük değilim neyse ki. Aa, küçük olmanın nesi kötü ki dedi kaşlarını çatan tilki. Yere çok yakınsan çekmezsin kimsenin dikkatini. Kışın eli kulağında dedi annem. Bir in bulmalıyız. Tekrar bahar gelene kadar rahat bir yerde uyumalıyız. Bir çukur kazdık annemle birlikte. Sarılıp kıvrıldık içine. İyi uykular. Benim küçük ayıcığım.